Evet. Şubat'ın on biri herhalde, on biri. on bir Şubat. Yürüyüş grubu üyelerimizden Zeynel abi sakalları kestiğinin kutlamasını yapıyor.
Şirin babalıktan.
Yalnız
Yaklaşık on dakikadan beri denizde. Yalnız her an donabilir. Aa, dondu belki de.
Va- Vallahi sana helal olsun.
Gel abi, gel artık gel. Gel gel.
boşuna atladı ama ya yenge arkasını döndü.
Zeynel abi. Çık çık, çık yeter.
Gerçekten helal olsun. Gerçekten helal olsun.
Yani.
Yemin ederim şortum olsaydı ben de girerdim.
E, onun da şortu yok, donu vardı işte. Şort olsa girilirdi. Vallahi girerdim. Evet.
Düşme.
Evet. Zeynel abi bir şeyler söylemek ister misin deniz hakkında?
Deniz çok şahane.
Artı mı eksi mi?
Şoklandın mı?
Artı on sekiz.
Tamam, konuşmandan belli artı oldu abi. Ama bravo, çok güzeldi.